Herkese merhabalar, Ghost Freezy kanalına hoş geldiniz. Diablo Immortal bugün çıkışını gerçekleştirdi. Normalde iki Haziran'da çıkacak diye bekledim. Şunları bir keseyim. Akşam ortasında başladım. iki Haziran'da çıkacak diye biliyordum ama bugün çıktı. Daha iyi. Crossplay oynanabiliyor. Hem bilgisayardan hem mobilden hem iOS'tan oynayabiliyorsunuz. Şunu keseyim. Boss galiba bu. Eskara. Barbarian sınıfını seçtim. Ee, Barbar sınıfı. Daha önce Diablo oyunlarıyla hiçbir alakam yoktu, oynamamıştım. Sadece son zamanlarda biraz oynuyordum. O da bu tarz galiba. Yani bunun gibi değil ama bu tarz yani diyebilirim. Bakalım oyun nasıl olmuş. Vuruş hissiyatı falan, grafikleri falan. Grafik ayarlarını da göstereceğim sizlere. altmış F P S'e çıkmıyor nedense. Of. O çekici çat diye koydu ya, o kan sesi çıktı ya. Of, hissettim vallahi, güzeldi. <laughs> I mine yapıyor. Geçelim abi. Ya bu oyunu tek Allah.
Aman tanrım dedi.
Asıl boss buymuş. Tek korkum, yani tek şeyim bu oyunda pay to win olmasın abi. Umarım olmaz ya, ama bilmiyorum, mobilde ve bedava olduğu sürece. Ya şimdi parayla da getirsen çok böyle şey yapmaz, ön plana çıkmaz. Ne oluyor? Oo, ölmemiş. Can toplayalım. Tabii ilk bosslar zorlayıcı değil. Elden Ring oynamıyoruz. Onun mobilde geldiğini düşünsenize. Elden Ring'in. Abi ölmüyor bu. Ey mübarek, ölsene. Ya umarım diğer benzeri oyunlara benzemez pay to win'lik konusunda. Çünkü item falan düşürüyorsunuz. Boss öldürelim zaten göreceğiz. Ama bir türlü ölmedi. Abi videonun sonuna kadar bu boss'u bitiremiyormuşum. Yok yok, o kadar zorlamıyor. Öfkeyle bastırma şimdi ben onu ağlatırım. İçinden geçerim onu. Sürekli basıyorum skill'lere. otuz F P S oynuyorum, umarım çok şey olmuyordur görüntü konusunda. Hop öldü. on levelde olduk. Şöyle eşyaları, itemleri toplayalım abi. Yeni bir kılıç geldi ama biz barbarız. Şöyle girelim abi. Evet. Yeni bir balta geldi. Damage koy. kırk damage koy. Ama oluyor mu? Aa, oluyor. Güzel. Oo, itemlere bak. İşte bundan bahsediyorum. Umarım pay to win'lik durum olmaz yani. Güzel abi, güzel. Güzel güzel. Şöyle de iksirimize basalım. Bu ne diyor? Şöyle vuruş hissiyatı güzel. Grafikleri de bir yükseltip deneyeceğim.
Sizin karşınızda. Şöyle hatta bir bakalım. E, grafikleri de göstereyim. Şöyle bak. altmış F P S yaptığımda high F P S, yani yüksek F P S bilmem bir şey diyor. Yapamıyorum. Bu, bunda da bir şey bir şey diyor. Neden olmuyor bilmiyorum. Ayarlarında şöyle her şeyi bir very high'a yaptığımda burası kırmızı oluyor. Şöyle bir göstereyim grafikleri. Oha, ekran gitti. Grafikler bu şekilde ama kasıyor ve ben şöyle ayarları tekrardan döndüreyim, geliyorum. Evet, geldim. Ayarları düşürdüm. Umarım yine kasmaz. Bazı ayarları high'da bıraktım. Oyunun grafikleri güzel yani. Güzel güzel, ben beğendim. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Yani görüşlerimi söyleyeyim. Güzel. Pay to win olmazsa oynanır. Tutulur mu? P U B G Mobile gibi e, böyle ön plana çıkar mı bilmiyorum. Büyük kanallar böyle sürekli videosunu çeker mi bilmiyorum ama o oyunun şeyine kalmış. Hikayesine, e, güncellemelerine, içeriklerine, etkinliklerine kalmış bir şey. Ancak oyun güzel, oynanır. Grafikleri güzel, vuruş hissiyatı güzel yani ben beğendim. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma e, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.